Merhaba dünya, ben Ezgi. Bugün burada olduğun için çok mutluyum. Beraber değişim meditasyonuna başlayacağız. Şimdi her neredeysen rahat bir pozisyona geç. İster uzan, istersen benim gibi dizlerini bağdaş pozisyonuna getirebilirsin ve ellerin usulca dizlerine düşsün. Gözlerin yavaşça kapansın ve sen bu sonsuzlukta, bu derin sonsuzlukta şimdi kendinle bir ilişki kurmaya başla. Bu ilişki çok derinlere gidiyor. Kalbinden, beyninden çok daha ötesine gidiyor. Varlığının derinliklerine kadar ineceğin bir macera olsun bu. Ve derin bir nefesle başla bu maceraya. Bu nefes o kadar derin olsun ki ciğerlerinin şiştiğini gerçekten hisset. Ve öyle bir derin nefes ver ki içindeki her şeyi boşalt. Şimdi devam et bu derin nefeslere ve özgürleş her nefes verdiğinde. Derin nefes al burnundan ve ver, bırak. Al nefes burnundan, sonsuzluğu içine çek. Ve bırak usulca ağzından. Al nefes burnundan, bırak. Al nefes burnundan, derine kadar götür kendini ve ver nefes, dışarıya bırak. Tekrardan al nefes burnundan. Omuzların aşağıya doğru düşsün, nefes ver. Nefesini unutmadan devam et. Her nefes alışveriş bir başlangıç. Her başlangıç bir değişim sonucu. Bu sonsuzluk enerjisinde şimdi kendine baktığın zaman dışarıdan neyi değiştirmek istiyorsun? Sende var olmasını istemediğin o deriyi geride bırakmak için tam zamanı. Derin nefes al burnundan Tut nefesini ve bu tutuş aslında hayata bakış açın. Omuzlarını aşağı indir tutarken ve rahatla. Ve ver nefesini. Eskiye elveda. Al nefes burnundan. İyice yerleş ve rahatla bu boşlukta. Ve ver nefes. Bırak, süzül bu anda. Nefesinle ilişki kurdukça yeni bir boyut açılıyor. Değişim boyutu, senin kim olmak istediğine karar verdiğin boyut. Eski sen ve yeni sen önünde duruyorlar. Eski sen artık vedalaşmak istediğin korkularınla, endişelerinle, sana iyi gelmeyen özelliklerinle, davranışlarınla, alışkanlıklarınla orada duruyor. İstediğin yere yerleştir onu vizüel olarak zihninde ve diğer tarafta yepyeni ışıklar içerisinde bir sen var ve o sen senin komutunla beraber canlanmak istiyor, aktive olmak istiyor. Bu aktivasyon şimdi başlıyor. Yeni sen nasıl hissetmek istiyor? Nasıl bir gerçeklik var önünde? Hepsini canlandır şimdi.
Kendine sor, eğer ki şu anda deneyimlediklerin sana sunulacağını bilseydin, bugününü ve her gününü nasıl yaşardın? Tekrardan derin nefes al burnundan, enerjiyi tamamen yukarıya çıkar, başının üzerine, orada tut ve sihirli bir şekilde dansını izle. Değişim enerjisinin vücudunu rahatlıkla donattığını ve nefes verişinle etrafında süzüldüğünü, seni kutsadığını, koruduğunu, değişimin sana her boyutuyla iyi geldiğini ve iyi geleceğini, sana istediğin her şeyi zaten şu anda getireceğini hisset. Bu his nasıl bir his? Fark et. Oturduğun yeri tekrardan fark et ya da uzandığın yeri, ellerini fark et. Ellerinin bedeninle beraber seninle dans edişini her nefeste, vücudunun gördüğün görmediğin her tarafının enerjiyle attığını, kalbinin her pompasıyla seni özel ve başka kıldığını ve değişimin seni olman gereken kişiye doğru götürdüğünü fark et. Önüne serilen her step, her adım senin iyiliğine ve lehine gelişirken bir gözlemci olarak bu hisleri her günle taşıyabilir misin? Kalbinin atışını şu anda duyumsa ve sana yaşamın getirdiği güzellikleri, öğretileri, gerçekleri, perspektifleri tüm açıklığıyla kabul etmek için kalbinin kapılarını sürprizlere doğru açabilir misin?
Ve yeni bir sene doğru adım atmış bulunuyorsun. Kendine kocaman sarıl. Kalbini, vücudunu, zihnini hisset ve onurlandır. Tam şimdi şu anda burada olmak ve bu anı deneyimlemek, şimdi de şu anda olmak ve kalbinin sana hissettirdikleri. İşte tam her şeyin başkalaştığı an bu an. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin ve dünyaya merhaba diyebilirsin. Yeniden onunla ilişki kurmaya başlayabilirsin. Tam şu andaki halinle ve yeni versiyonunla. Burada olduğun için çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni versiyonunuza merhaba.